Mediha Paşazade, Kıskanmak dizisinde hem güçlü hem kırılgan bir matriark, ailede dışarıya karşı itibarı, iç dünyasında ise biriken sessiz acıları temsil eder. Güzellik, başarı ve soyadının gücü onun için birer güvence olmuştur. Bu yüzden oğlu Halit onun gurur kaynağı olurken, kızı Seniha gözünde adeta bir eksiklik olarak kalır. Katı kuralları ve kontrolcü tutumu, annelik beklentileriyle şekillendiği kadar, sevgisizlik ve değersizlik hissiyle de biçimlenmiştir. Kendi arzularını bastırarak büyümüş, sevgi gösteremeyen ama onay bekleyen bir kadındır. Seniha'nın gölgesinde kalmışlığı, Mediha'da bastırılmış öfke ve kıskançlık tohumları bırakır, çünkü anne olarak en iyisini istemekle, kızına kendi eksikliklerini empoze etmek arasında ince bir çizgide yürür. Bu çizgide Mediha, ne tamamen anlaşılmış ne tamamen affedilmiş bir figürdür. O, güçlü görünüşünün ardında yalnız bir kadın, ailesinin kaderinde belirleyici bir güç, kendini ifade edemeyen bir varoluş halidir. Bu yüzden izleyici onu sadece yargılamaz, aynı zamanda içindeki kırılganlığı da görür ve anlar, çünkü Mediha için kıskanmak yalnızca bir duygu değil, görülmeme korkusunun ve sevilmeme endişesinin çıktığı yankıdır.